Aga yolladım.
Arkadaşlar e, şu an görüyorsunuz. Mağazam son on saniye kaldı. Sizinle birlikte göreceğiz. Bakalım ne çıkacak. Evet. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şu an şöyle. Aha. <gasps> Oha. Oha.
Bu ne?
Bu ne?
Al.
Seri dedik. Hayalim bu benim. Yağmacı.
Sen en çok şerif kullanıyorsun oğlum.
Şu an şu an klasikçiyim de Şerif'i hala kullanabiliyorum. Yıldız belası.
Klasikçi falan değilsin.
Bayağı da klasik oynuyorum da bir bayağı da dediğim birkaç gün. Yıldız belası. Tek şu mu kötü?
Bu arada TikTok'a yolladığımı izle.
Sadece bu mu kötü?
Evet.
Ama her şeyi. Evet arkadaşlar, sizin mağazanız nasıl, yorumlara yazın oynuyorsanız. Herkese iyi geceler.
Bana bakalım.